Evet, selam. Bugün ayın 7'si, saat 8 değil. Bayağı geç oldu. Oy, gürültüye bak. Dün video yapmadım. Bugün yapıyoruz. Bakalım neler gelmiş. Yeni göreceğim ben de. Çok bir şey beklemiyoruz zaten şeyden dolayı. Artık yavaş yavaş ilerleme kararı aldılar biliyorsunuz. Zayıf promo kartları, zayıf ödüller neyse. Burada yeni bir şey yok. Etkinliklerde. Bu ne? Ben bunu niye alamamışım? Ha, bilmiyorum. Daha zamanı gelmemiş. Chadonet vardı. Dün gelmişti. Buna bakmamıştık. Fransa Ligi rolü iyi olan, fena olmayan bir stoper. Boyu kısa ama driblingi bayağı iyi. Yani dribbling deyince aklınıza top sürme gelmesin. Top kontrolü, denge çok iyi oyunun başlaması için. Reaksiyon aşırı iyi. Yani boyu kısa stoper okeyseniz gayet iyi görünüyor. İki kere turnuvayı kazanmanız gerekiyor. Ben bir kere oynamıştım. Onu da kazanmışım herhalde, değil mi? Muhtemelen. İkinci kere oynayınca da kartı veriyor. Meydan okuyanlar haftalık rush puanları yenilenmiş. Sanırım bu bugün yenilendi. Aynen 6 gün 21 saat. Rush'a girebilirsiniz puan için. İlk sahibi ustalığı ben yapmamışım. Ona bakalım ya. Ben de siz beraberce bir bakalım. Şu ilk sahibili ustalığı sahibi ustalığı değiyorsa eğer premium altın paketi, yani çok da iyi olduğunu söyleyemem. Eğer değiyor olsaydı uğraşırdım belki. Yeni gelişim. Refleksli saptırıcı. Aa, kalecinize oyun tarzı veriyor. Güzel. 82 ve 6 mı? Tamam. Mesela aklıma direkt Uğurcan geliyor. Galatasaray yapanlar Uğurcan'a, eğer yoksa Uğurcan da bu oyun tarzını verebilir. Aklıma o geldi direkt. Mesela Robert Sanchez var. Altay var. Altay'a verilebilir. Altay iyi bir kaleci olmaya aday. Çünkü önümüzdeki gelişimlerle. Çünkü boyu çok uzun ve Manchester'lı. Yani bence Altay'a yatırım yapmak fena bir fikir değil. O olabilir. Öyle. Buna bir göz atarsınız bence. Tabii Oliver Kahn var bende. Yani onu kesecek kaleciyi geliştirmem oldukça uzun sürer. Ama siz kimyanıza göre, takımınızın kimyasına göre yapabilirsiniz. Bu el 5 üzeri 80 yükseltmesine bakmıştım. Dedim videoda bunu koyayım bari. Sıkıcı gelirse içerik. O yüzden onu bir önceden takım oluşturdum. Bugün kimler gelmişti? Ve dünkülere de bakmadık o yüzden. <clears throat> Evander dün gelmiş. Bir de ayın oyuncusu bir kart var. Ona bakalım. Hanko Jensen.
Aynen Evander dün geldi ama bakamadık. 4 yıldız 4 yıldız gölge santrfor rolü var. Bu oldukça iyi. Tekniği ve şık bitiricilik yapan, ezber bozan <laughs> oyun tarzı var. Onun adına alışamayacağım hiç. Tekniği var. Gölge forvet bence iyi bir rol. Onu kullananlar için nadir olduğu için o şeyde oyunda gölge forvet. Brezilyalı takımınız varsa herhalde 5 Brezilyalı'ya ulaşabiliyorsanız bence çok iyi kart. MLS bağlamanız, Messi falan kullanıyorsanız bence mümkün. Çünkü genel olarak iyi bir kart. Hani Team Gullit gibi derler ya şey. Gerçi defans o kadar iyi değil tabii. Önemli statları iyi. Dribbling iyi, pası iyi, şutu iyi yani. Hani ilginç bir kart olabilir. Fiyatı iyi mi? Yani bence fiyatı iyi. 84 görmediğim sürece ben bedava sayıyorum açıkçası bu tür kartları. Evander fena değil. Bir de biliyorsunuz bonus kimya alıyor şeyden dolayı. Takımından. Luany ayın oyuncusu bu Pinya yerine geldi. Pinya gelseydi muhtemelen hayatımız boyunca en nefret edeceğimiz kartı görüyor olacaktık. Tekniği, baskıya dayanıklısı, yaratıcısı ve aşırtması var. İç forveti var. Sağ orta saha oyuncusu. Serisi çabuk adımı yok maalesef. Driblingi kötü. Onu direkt <laughs> görebiliyorum. Fiziği iyi. Hızı, şutu iyi. Yani Atletico bağlantısı lazımsa yapılabilir. İlginç olabilir. Rolü çok iyi çünkü. Ben Dinamo basardım çünkü biraz driblinge ihtiyacı var. Bitirici de olur, Dinamo da olur. Ama o driblingi biraz fazla zayıf bence, reaksiyonları vesaire. Fiyatı bir tık pahalı hak ettiğine göre diye düşünüyorum. Çünkü bu markette olsa epey ucuz olurdu. 2.84 meh. Çok da değeceğini düşünmüyorum. Bir de şu kart gelmiş. Bu da işte Kadın Amerika Ligi'nin şeyi, bağlayıcısı. Yerden vuruşu, kafa vuruşu, baskıya dayanıklı ve şeyi var. O fiziksel özellikleri oldukça yüksek yani. Şu ikisi bayağı nadir bir combo. Topu iyi kalkanlayabiliyor. Dribbling'i zayıf. Onu yani çeviklik, soğukkanlılık zayıf diyeyim. Hani onun dışında fena değil. Kısa pası var bir tek. Şutu hızı var. Hızı bayağı iyi. Fiziği de fena değil sanırım. Yani bu ancak Rodman, Smith değil neydi adı? Wilson <laughs> bağlamak için falan yapılabilir. Artık fiyatına da bakalım hadi. Alettendir. Bir takım diyor. Ha, bir tane 82 istiyormuş ya. 84'lük kart için yani bedava yapılabilir. Şu asıl olaya geldim şimdi. Bu 5 tane 80 üstü oyuncu için bir 84'lü 82 kadro istiyor. Tabii ki kumar ama ben şimdi yollayacağım bunu. Yani bunlar keyifli bence. Bunları yollamakta fayda var. Bir şey vurursanız bu tarz şeylerden vuruyorsunuz yıl içinde. O yüzden şu 2 kere 78 yükseltmesi de geçen kere benziyor. Sadece 78 ve bir tane daha normal altın var. Hadi bakalım videoda bir şey. Aa, walkout. Hadi bakalım.
Kim bu? Tonali mi açtı? Ben Tonali'yi sevmiyorum ama arkasında biri olabilir belki. Varsa da bilmiyorum. Aa yok. Tonali çok sevdiğim bir kart değil benim. Ama iyi açtık ya. Gördüğünüz gibi kötü bir paket değil bu. İyi walkoutlar. Epey pahalı diye düşünüyorum. Yani 83'e 82'ye göre. O yüzden kabul. Fiyatı var mı? 6-7K var. Tamam. İşte cebe attık bunu. Yani cebinizdeki çar çöpü yollayıp bir tane walkout alıyorsunuz gibi bir durum oldu benim için yani. Siz daha şanslı olmayabilirsiniz ama. <clears throat> Onun dışında da bir şey yok. Tamam. İyi, burada kapatıyorum. Ya zaten çok bir şey geldiği yok. Biraz birikmiş oldu en azından dün yapmadığım video ile birlikte, en azından onlara bir göz atmış olduk. Video biraz uzadı. Haydi iyi akşamlar dedim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Dikkat edin şimdilik.